Türk Hava Yolları'nın grafiğini bir inceleyelim. Yani Türk Hava Yolları'nın grafiği bize ne söylüyor? Dolar bazlı grafiği açtım. Bakın dolar bazlı daha gerçekçi oluyor. TL bazlı grafik yanıltıcı olabiliyor. Bakınız arkadaşlar, çok net bir şekilde Türk Hava Yolları hissesinin hareketlerine bir bakın. Bakın burada bir merdiven, bakın yükselmiş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş. Yani hisse böyle zikzaklar çize çize gidiyor. Yani bir 2020 pandemi, şuraya bakalım. Bakın 2020 pandemi döneminde hisse 1 dolar. 4 sene önce bir adet Türk Hava Yolları 1 dolar. Şu anda 8 dolar. 4 yılda 1000 dolar yatıranın parası 8000 dolar olmuş. 10.000 dolar yatıranın parası 80.000 dolar olmuş. Yani bu kazanç başka hiçbir yerde yoktur arkadaşlar. Ticarette falan böyle kazanç olamaz. Yani ben görmedim hiç. 30 yıldır kitap bastırıp satıyorum. Hiç ben %800 öyle kazanç görmedim. Kitap bastırmaktan %100 kar bile yok. 5 yıllık grafiğe bakalım. Pandeminin başladığı tarih 1.3 dolar. Aşağı yukarı bakın 1 dolar, 1 dolar düz hesap. Rally ne zaman başlamış? Şubat'ta başlamış, 2022, 2 sene önce. Bakın buradaki hareketleri bakın. Bir yükseliş, sonra bir konsolidasyon hareketi, bayrak oluşmuş. Tekrar bir yükseliş, tekrar bir düşüş. Bakın bayrak. Bu şekilde yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş. Şurada bakın yine düşüş sinyali vermiş. 5 yıllıkta. Şimdi Türk Hava Yolları'nın yakından görelim. Şu anki durumu ne yapacak yakından görelim. Bir yıllığa geçtik bakın. Son bir yılda hisse hiçbir şekilde yüz güldürmemiş. Yani 9,5 doları 10 doları görmüş. Şu anda 8.3 dolar. Bakınız hissenin yükseliş bilgisi burada var ve yükselmiş bakın. Düşüş bilgisi burada var. Bakın hep düşmüş ortalama. Şuna biz Golden Cross diyoruz. Şuna Deadly Cross diyoruz. Ölümcül kesişme. Bakın burada bir yükselme emaresi göstermiş. Yükselmiş. Bakın burada tekrar düşüş. Bakın burada kesişme. Tekrar burada bir gene yükseliş olacak gibi duruyor. Bir 10 dolara doğru gidecekmiş gibi duruyor.
Hisse çok kazandıracak bir potansiyel görünmüyor. Ama yine takip edilebilir. Yani kısa süreli gir çıklar yapılabilir. Türk Hava Yolları tüm grafiğine bakalım. Tüm grafiği bize ne diyor? Evet, da gittik 93 yılına. 1 dolar, 1 dolar, işte burası 3 dolar filan. Hisseyi şöyle baktığımızda 20-30 yıl boyunca bakın hareket ettiği alana bakın ne kadar dar bir alanda hareket etmiş. Yani çok ölü, hiç kazandırmamış. Bu kanal sonra katlanmış. Kanal katlanması dediğimiz şu olay olmuş. Bakın şu kanalın genişliği bu. Bu kadar bir katlanma olmuş ve geri gelmiş. Hissede bu sene pek bir kazanç ben görmüyorum doğrusu. Yani ben pek girme taraftarı değilim. Kısa süreli gir çık filan yapılabilir ama uzun vadeli tutanları pek kazandıracağını zannetmiyorum. Şu anda hisse cansız bir vaziyette devam ediyor. Bakın burada bir yataya sapma var. Yani bu sene 2025'te pek verimli olacak gibi durmuyor. Tabii bu yatırım tavsiyesi değil. Evet.